Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bir de sayılı günlerde Allah'ı zikredin, tekbir alın. Bunlardan kim iki gün içinde Mina'dan dönmek için acele ederse ona günah yoktur. Kim geri kalırsa ona da günah yoktur. Ama bu takva sahipleri içindir. Allah'tan korkun ve bilin ki siz ancak onun huzuruna varıp toplanacaksınız. İnsanlardan kimi de vardır ki dünya hayatı hakkındaki sözleri senin hoşuna gider ve o kalbindekine Allah'ı şahit tutar. Halbuki o İslam düşmanlarının en yamanıdır. İş başına geçti mi yeryüzünde bozgunculuk çıkarmak, ekini ve nesli helak etmek için koşar. Allah ise bozgunculuğu sevmez. Ona Allah'tan kork dendiği zaman da kendisini onuru, gururu günah işlemeye sevk eder. Cehennem de onun hakkından gelir. O ne kötü bir yataktır. Yine insanlardan kimi de vardır ki Allah'ın rızasına ermek için kendini feda eder. Allah ise kullarına çok merhametlidir. Ey iman edenler! Hepiniz barış ve selamete girin ve şeytanın adımlarına uymayın. Çünkü o sizin aranızı açan belli bir düşmandır. Size bunca deliller geldikten sonra yine kayarsanız iyi bilin ki Allah çok güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Onlar sadece gözetiyorlar ki Allah buluttan gölgelikler içinde meleklerle birlikte geliversin de iş bitiriliversin. Halbuki bütün işler Allah'a döndürülüp götürülür. Sadakallahu lazim.